23 Nisan 1920 Türk milletinin iradesini temsil eden Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği şah damarımıza kazınmış gündür. Türk milletinin gönlünde onun bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak en önemli yeri işgal eden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, milli birliğimizin kenetlenmiş ifadesi demektir. Büyük Önder Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Çocuklara duyduğu sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak bayramımız Cumhuriyet bekçilerinin, yani çocukların gururla kutladığı en güzel gündür. Dünyada çocuklara bayram hediye eden ve bu bayramı tüm dünya ile coşkuyla paylaşan ilk ve tek lider Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk'e göre vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Özel Akdeniz Okulları olarak bu bilinçle her yıl coşkuyla kutladığımız bayramımızı bu yıl evlerimizde kutluyor olabiliriz. Ancak bu durum içimizdeki coşkudan zerre eksiltmez. Yine elimizde bayraklarımızla, gönlümüzde aynı coşkuyla bayramımızı kutluyoruz. Hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. İyi ki sen atam, iyi ki senin eserin, son nefese kadar da sen.